Merhaba kuzucuklarım. Bu hafta sizinle ısı ve ışık kaynakları ile ilgili sohbet edeceğiz. Küçük küçük bilgiler edineceğiz. Evet, başlayalım mı? Evet, başlayalım. Evet çocuklar, ışık nedir? Bakın burada örneklerine de bir bakalım. Burada bir karanlık yer var. Sonra burada bir lamba var. Orada bir güneş var. Bakalım nelermiş. Işık çevremizdeki varlıkları görmemizi sağlayan bir enerji türüdür çocuklar. Peki nasıl görürüz etrafı? Işığın bir maddeye çarparak gözümüze yansıması sonucunda ışık yayılır, etrafı görürüz. Işık kaynağı nedir? Işık kaynağı diye bir şey var. Neymiş bu ışık kaynağı? Çevrelerine ışık veren cisimlere ışık kaynağı denir. Bu ışık kaynakları neler? Birazdan beraber göreceğiz. Karanlıkta neden göremiyoruz? Bakın çocuklar, karanlık bir yer. Karanlıkta görebiliyor muyuz? Göremiyoruz değil mi? Evet, bir cismi görebilmemiz için o cismin ışık tarafından aydınlatılması gerekiyor. Bu nedenle ışıksız ortamda cisimleri göremiyoruz. Evet çocuklar, bunlar gördüğümüz ışık kaynakları. Işık kaynakları iki gruba ayrılıyor çocuklar. Biri doğal ışık kaynakları, diğeri yapay ışık kaynakları. Evet, bakın burada da bunlar doğal ışık kaynakları, burada yapay ışık kaynakları. Neymiş, nasıl doğal oluyormuş, nasıl yapay oluyormuş bir beraber bakalım. Evet, doğal ışık kaynakları doğada kendiliğinden var olan ve çevresine ışık veren kaynaklara doğal ışık kaynakları deniyor. Yapay ışık kaynakları da çevremizi aydınlatmak için insanlar tarafından yapılan, geliştirilmiş ışık kaynakları. Evet, örneklerle bakalım bunları şimdi. Doğal ışık kaynakları. Ne yapıyordu doğal ışık kaynakları? Hiçbir yerden almadan kendiliğinden etrafa ışık veren çocuklar. En büyük ışık kaynağımız güneş. Evet, güneş etrafa hiçbir yerden bir şey almıyor ve etrafa kendiliğinden ışık veriyor ve en büyük doğal ışık kaynağımız da güneş. Evet, yıldızlar. Yıldızlar da birer ışık kaynağı. Burada fener balığı var. Denizin altında yaşayan bir fener balığı. Ateş böceği. Görüyor musunuz çocuklar? Bunların ucunda ışık var. Ateş böceği ışık veriyor etrafına ve hiçbir yerde almıyor. Kendinin yapısı o şekilde. Evet, şimşek, yıldırım, güneş, yıldırımı görüyoruz. Ateş böceği. Bunlar doğal ışık kaynağı. Yani hiçbir yerden enerji almıyor. Kendi kendilerine bakın Gök gürlediğinde, yağmur yağdığında gök gürlüyor, şimşek çakıyor ya, o şimşeğin verdiği ışık da kendiliğinden doğada oluşan bir şey. Evet, en büyük ve en önemli hem ısı hem ışık kaynağımız. Güneş bizi ısıtıyor değil mi? Yazın hava dışarıya çıktığımızda güneş ne kadar tepedeyse ve ne kadar bize yakınsa o kadar sıcak oluyor. Evet çocuklar, bu gördüğümüz ne? Ay. Geceleri ay etrafında böyle bir ışık oluşturuyor, öyle değil mi? Evet, ama ay bir ışık kaynağı değil çocuklar. Kendisi ışık üretmiyor veya herhangi bir insan gücüyle yapay ışık kaynakları arasında da olmadığı için ay bir ışık kaynağı değil, sadece yansıtıcı. Birazdan size bunu örnekle anlatacağım. Ay güneşten aldığı, gündüz güneşten aldığı ışıkları gece etrafa, dünyaya yayıyor, bize yayıyor. Evet, bakalım bunu. Gezegenler de var çocuklar. Bakın gezegenler ve ay ışık kaynağı olmadıkları halde güneşten aldıkları ışığı yayarak parlak gibi görünürler. Parlak görünürler daha doğrusu. Evet, bakalım nasıl oluyormuş. Evet, burada dünyamız var. Bakın burada ay var. Burada güneş var. Güneş doğal bir ışık kaynağıydı, öyle değil mi? Güneş, bakın burada güneşin ışınlarını görüyorsunuz. Ay güneşten aldığı ışınları güneş kaybolup akşam olduğunda dünyaya yansıtıyor. Yani sadece ay güneşten aldığı ışınlarla bunu dünyaya yansıtıyor ve parlak, aydınlık bir görünüm sağlıyor. Ama ay ışık kaynağı değil. Evet, burada gördüğümüz nedir çocuklar? Bir trafik levhası. Özellikle akşam saatlerinde trafik levhalarına baktığımız zaman parlak görünürler değil mi? Evet. Peki neden parlak görünürlermiş bakalım. Trafik levhaları fosforlu maddeyle kaplandığı için taşıtların farları üzerine geldiği zaman daha parlak bir görüntü olmasını sağlıyormuş. Çocuklar ne dedik? Yıldızlar da bir ışık kaynağı dedik değil mi? Evet, yıldızlar da güneş gibi ısı ve ışığını kendisi üreten gök cisimleridir. Ancak dünyamızdan çok uzaklarda oldukları için ısı ve ışığından yararlanamayız. Sadece ısısından hiç yararlanamıyoruz ama ışığından geceleri mesela ayla birlikte yansıdığı zaman dünyamıza bir kısmını hissedebiliyoruz. Evet, bu neydi çocuklar? Doğal ışık kaynaklarından Ateş böceği. Bakın bu bir böcek, çok da tatlış bir böcek. Ateş böceği ve gördüğünüz gibi bak burada arka kuyruk kısmında kendiliğinden oluşan bir ışığı var. Ve neden ışık kaynağı? Bakın ormanda, karanlıkta birçok ateş böceğinin bir araya gelmiş halini görüyor musunuz? Nasıl aydınlatıyor etrafı. Ateş böcekleri çevrelerine ışık verecek bir yapıya sahiptir. Bu nedenle doğal ışık kaynağıdır. Evet, bu birçok ateş böceğinin bir aradaki görüntüsü. Çok da güzel görünüyorlar. Evet, sıcak ışık kaynakları. Bazı ışık kaynakları aynı zamanda ısı da veriyor. Çocuklar, ışık verirken aynı zamanda ısı da verebilen kaynaklara sıcak ışık kaynakları deniyor. Bunlardan bakalım neler varmış. Mum. Mum etrafını aydınlatırken aynı zamanda sıcak da olabiliyor. O yüzden diyoruz ya tehlikeye çok yaklaşmayın diye. Burada ne var? Meşale. Burada ne var? Gaz lambası. Güneş zaten en büyük ısı ve ışık kaynağımız. Bu da ateş. Ateş böceği, floresan lambalar ve derinliklerde yaşayan balıklar ışık veriyorlar biliyorsunuz ama ısı vermiyorlar. Ama bunların ısıları da oluyor. Evet çocuklar, doğal ışık kaynaklarını öğrendik. Bunlara örnekler verdik. Neydi doğal ışık kaynakları? Doğada var olan ve kendiliğinden ışık veren kaynaklar doğal ışık kaynaklarıydı. Şimdi sıra geldi yapay ışık kaynaklarına. Çevremizi aydınlatmak için insanlar tarafından geliştirilmiş ışık kaynakları yapay ışık kaynaklarıdır çocuklar. Genellikle geceleri güneş olmadığında etrafımızı aydınlatmak için kullanır. Evet, nedir? Mum, ateş, meşale, fener, evet trafik lambaları. Evet, şimdi çok eskiden olan ışık kaynaklarına bakalım çocuklar. Birkaç tane örneklere bakalım. Bu gördüğümüz karpit lambasıymış. Çok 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 eskilerden henüz lambalar, ışıklar yokken karpit lambası kullanılıyormuş. Burada gördüğümüz gaz lambası. Bu iki türlü görüntüsü, kandilmiş bunun ismi. Burada gördüğümüzde ateş. Eskiden ateş yakıyorlarmış etrafı görebilmek için, ışık olmadığında aynı zamanda ısı da veriyor biliyorsunuz. Evet, bunlar da yeni kullandığımız, bu dönemde kullandığımız ışık kaynaklarına örnekler. Yine çocuklar gaz lambası var, sokak lambaları, ampuller, yine bir sokak lambası ve evlerimizde kullandığımız avizeler, lambalar, gece lambaları, odamızda kullandığımız ve masa lambaları gibi lambaların da birçok çeşitleri var. İnsanlar tarafından yapılan yapay ışık kaynakları. Çocuklar, ışık neydi? Işık Işığı nasıl kullanmamız gerekiyor? Bu çok çok önemli. Mesela bakalım, çıplak gözle ışık kaynaklarına bakmamalıyız. Bu çok zararlı bir şey çocuklar. Dışarıdayız mesela, güneşe, direkt güneşe baktığımız zaman güneş ışınları gözümüze zarar verebilir. Vermemesi için ne yapıyoruz? Güneş ışığına kafamızı kaldırıp dümdüz güneş ışınlarına bakmıyoruz. Ve dışarıdayken de mümkün mertebe güneş gözlüğü kullanarak gözlerimizi güneşin yoğun ışınlarından korumaya çalışıyoruz. Evet, görebilmemiz için ışık gerekli değil mi çocuklar? Ama bu ışığın ne çok fazla olması gerekiyor ne de çok az olması lazım. Gözlerimizin sağlığı için ışığın yeterli miktarda kullanılması gerekiyor. Çünkü çok fazla ışık, o ışınlar gözümüzü rahatsız eder. Ama az ışık, çok az ışık olduğu zaman da orada yazan şeyi, gördüğümüz nesneyi de rahat göremeyeceğimiz için bu da bizi zorlar. O yüzden yeterli ışık olması çok önemli. Evet, şimdi bazı böyle öğrendiklerimizi soru cevap şeklinde pekiştirelim mi? Ben size soru sorayım, siz de kendiniz cevap verin. Sonra hep birlikte burada cevabına bakalım. Evet, aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynağıdır? Ay, ampul, ateş böceği. Hangisi doğal ışık kaynağıydı? Ay mıydı? Ay bir ışık kaynağı değil, değil mi çocuklar? Evet, o zaman ay değil. Peki ampul? Ampulü de insanlar yapmış, insanlar üretmiş. Bu da doğal ışık kaynağı değil. O zaman neydi? Ateş böceği. Hatırladık mı? Evet. Evet, diğer bir sorumuz neymiş bakalım. Aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmak için ışık kaynağına ihtiyaç vardır? Uyumak, hayal kurmak, kitap okumak. Bir düşünelim. Uyumak için ışık kaynağına ihtiyacımız var mı çocuklar? Yani uyurken illaki böyle gözümüze gelmesi gereken bir güneş veya yapay ışık kaynaklarından lamba gibi gerek var mı uyurken? Bence gerek yok, değil mi? Evet. Bakıyoruz, hayal kurmak. Hayal kurmak çok güzel değil mi çocuklar? Bazen böyle dalıyoruz, hayaller kurabiliyoruz. Peki hayal kurarken ışık kaynağına ihtiyacımız var mı? Bence yok. Peki o zaman hangisinde ışık kaynağına ihtiyacımız var? Kitap okumak. Işık olmazsa, yeterli ışık olmazsa önümüzdeki yazan yazıları ve bize gösterilen nesneleri göremeyiz, öyle değil mi? O yüzden ışığa ihtiyacımız var. Evet, cevabımız neymiş? Kitap okumak.
Şimdi bir doğru yanlış yapalım sizlere. Sizlere bir cümle söyleyeceğim. Bu öğrendiklerimizle ilgili bir cümle söyleyeceğim. Bu cümlenin sonunda bana o cümlenin doğru mu yanlış mı olduğunu söyleyeceksiniz. Eğer benim söylediğim cümledeki bilgi doğruysa doğru, yanlışsa yanlış diyorsunuz. Hazır mıyız? Evet, başlıyoruz. Karanlık ortamda görme olayı gerçekleşir. Doğru mu, yanlış mı? Karanlık ortamdayız, görme olayı gerçekleşir. Yanlış değil mi çocuklar? Karanlıkta göremiyorduk. Bravo size, harikasınız. Geçiyorum diğer kelimeme. Az veya çok fazla ışık görmeyi zorlaştırır. Doğru mu yanlış mı? Evet, doğru. Öyle değil mi? Bravo size. Işığı ne yapıyorduk? Yeterli miktarda kullanıyorduk. Işık çok fazla olduğunda veya çok az olduğunda hem gözlerimize zarar veriyor hem de görmeyi zorlaştırıyor. Daha net, daha güzel görebilmemiz için yeterli ışık çok önemli. Fener, gaz lambası yapay ışık kaynaklarıdır. Doğru mu yanlış mı? Fener, gaz lambası yapay ışık kaynaklarıdır. Evet, doğru dediğinizi duyar gibi oluyorum. Harikasınız. Diğer sorum. Ay doğal bir ışık kaynağıdır. Doğru mu, yanlış mı? Ay doğal bir ışık kaynağı mıydı çocuklar? Hayır, değildi değil mi? Aferin size. Ay sadece yansıtıcı görevini yapıyordu. Öyle değil mi? Güneşten gelen ışınları alıyor. Gündüz güneşten gelen ışınları alıyor ve gece dünyamıza yansıtıyor. Yani yansıtıcı görevini yapıyor. Ay bir ışık kaynağı değil çocuklar. Şimşek doğal bir ışık kaynağına örnektir. Doğru mu yanlış mı? Şimşek doğal bir ışık kaynağına örnektir. Şimşek doğal bir ışık kaynağı mıydı çocuklar? Evet. Evet dediğinizi duyar gibi oluyorum. Gök gürültüyordu, şimşekler çakıyordu, yıldırım düşüyordu, öyle değil mi? Bunlar yıldırım, şimşek doğal ışık kaynaklarına birer örnek. O zaman hepinize aferin, kocaman aferin diyorum size. Bravo, çok güzel cevaplar verdiğinize eminim. Çocuklar, enerji tasarrufu çok çok önemli bir şeydir. Neden? Çünkü özellikle elektrik enerjisi pahalı bir enerjidir. Elektriğin fazla kullanımı, bakın burada elektrikle kullanan ne var? Lamba var. Elektriğin fazla kullanımı bizi ve ülkemizi ekonomik sıkıntıya sokup küresel ısınmalara neden olabilir. Tabii gaz lambası, mum, onlar da yapay ışık kaynaklarına örnekler. Ama mesela bu odada şu anda ne oluyor? Işık yanıyor. Eğer kullanmadığımız, o an bulunmadığımız bir odaysa ne yapıyoruz? Işıklarımızı kapatıyoruz.
Elektrik, enerji sarfiyatımıza, tasarrufumuza dikkat ediyoruz. Öyle değil mi çocuklar? Bu ampuller, lambalar gelmiş, birileri icat etmiş, öyle değil mi? Bu ampulü icat eden birisi var. Birisi ampulü icat etmiş, diğerleri çoğaltmış, üretmiş. Nasıl olmuş? Kim yapmış? Hep birlikte dinleyelim. Hazır mıyız? Evet, kim bulmuş ampulü? Thomas Edison bulmuş ve şimdi onun hayatıyla ilgili çok kısacık bilgiler edinelim hazırsak. Thomas Alva Edison Milan, Ohio'da doğdu. 7 kardeşin en küçüğüdür. 7 yaşındayken ailesiyle birlikte Port Huron'a yerleşti ve ilk öğretimine burada başladı. Fakat başladıktan yaklaşık 4 ay sonra algılamasının yavaşlığı nedeniyle okuldan uzaklaştırıldı. Bu arada evlerinin kilerinde bir kimya laboratuvarı kurdu. Özellikle kimya deneylerine ve volta kaplarından elektrik akımı elde etmeye yönelik araştırmalara ilgi duydu. Demek ki herkes istediği şeyleri yapabiliyormuş, öyle değil mi? Çok istedikten sonra. Evet, bir süre sonra kendi başına bir telgraf aleti yaptı ve Morse alfabesini, telgraf aleti Morse alfabesiyle çalışıyordu çocuklar ilk dönemlerde. Burada gördüğümüz Morse alfabesi ve bu bir telgraf. Morse alfabesini öğrendi. O günlerde geçirdiği ağır bir hastalık sonucu kulakları zor işitmeye başladı. 1878 yılında bir İngiliz bilim adamı olan Joseph Wilson Swan da bir elektrik ampulü icat etmiştir. Ampul camdı ve içinde kömürleştirilmiş bir filaman bulunuyordu. Swan ampulün içindeki havayı boşalttı çünkü havasız ortamda filaman yanıp tükenmiyordu. Bu iki bilim adamı güçlerini birleştirmeye karar vererek Edison ve Swan elektrikli aydınlatma şirketini kurdular. 1883'te hayatının en büyük icadı olan Edison etkisi denen olayı gerçekleştirildi. Yani ısıtılmış bir filamanın moleküler boşlukta elektron yayılmasını buldu. 1883'te bulduğu bu olay sıcak katotlu tüplerin temelini oluşturdu. Daha sonra akkor lambaların üretimini geliştirmeye başardı. Bu da ampulün halk arasında yaygınlaşmasını sağladı. 1879 yılında Edison bir elektrik ampulü icat etti. Bakın bu ilk elektrik ampulüymüş. Kömürleştirilmiş iplikten filamanlarla deneyler yaptıktan sonra karbonlaştırılmış kağıt filamanda karar kıldı. 1880'de evde güvenle kullanılabilecek ampuller üreterek satmaya başladı. Evet, bu ilk ampul çocuklar ve müzede sergilenen bir ampulmüş. Bu da ürettiği ampullerden.
Edison'un en önemli keşfi Menlo Park, New Jersey'deki ilk endüstriyel araştırma laboratuvarıydı. Bakın burası Edison'un Menlo Park araştırma laboratuvarıymış. Sürekli olarak teknolojik keşiflerle geliştirmeler, iyileştirmeler yapmak gibi özel bir amaç için kurulmuş ilk kurumdu. Edison birçok icadını resmen bu laboratuvarda burada üretmiş, birçok çalışanı onun direktifleri doğrultusunda bu icatların araştırılma ve geliştirilmesinde görev almıştır. Elektrik mühendisi William Joseph Hammer 1879 yılında Aralık ayında Edison'un laboratuvar asistanı olarak görevine başlamış. Telefon, evet bakın ilk telefon, fonograf burada. Elektrikli tren, demir maden ayıracı, elektrikli aydınlatma ve gibi birçok icatta bu William Joseph Hammer'ın büyük katkıları bulunmuş. Hammer'ı özel kılansa elektrik ampulünün icadındaki bu aletin geliştirme ve testleri sırasındaki çalışmalarıdır. Hammer 1880'da Edison'un lamba çalışmalarının şef mühendisi olmuş. Bu mevkideki ilk yılında Francis Robin Upton'un genel müdürlüğünü yaptığı fabrikada 50 bin ampul üretmiştir. Edison'a göre Hammer elektrik ampulünün bir öncüsüdür ve 1000'e yakın patenti bulunmaktadır. Evet, Edison'a yardım etmiş, ampulün icatının yayılmasını, satışların yayılmasında büyük yardımları olmuş bir mühendis. Çocuklar, Thomas Edison'un yaşlandıktan sonraki hali. Bu da Thomas Edison'un yaptığı ilk lambası. Menlo Park'ta sergileniyormuş şu anda. Ve ilk ampul gördüğümüz. Çocuklar, Thomas Edison araştırmayı ve bir şeyler yapmayı, icatlar yapmayı çok seviyormuş ve bununla ilgili de çok araştırmalar yapıyormuş ve bu sayede de çok büyük araştırmaları ve yaptığı çalışmaları olmuş. Demek ki araştırmak ve bir şeyler için uğraşmak, çalışmak çok çok önemliymiş. Evet, ampulü bulan Thomas Edison'u da tanıdıktan sonra bakalım, ışığa bakalım tekrardan çocuklar. Burada bir fener var, bakın görüyoruz. Bir kaynaktan çıkan ışık her yönde doğrusal bir yol izler. Önüne çarpan nesne ona engel olur. Arkasında o nesnenin gölgesi görünür. Peki bununla ilgili küçük bir deney izlemeye hazır mısınız? İzleyerek öğrenelim. Bakalım nasıl oluyormuş. Küçük bir deney yapalım sizlerle birlikte. Bir de ışığın kırılması denilen bir olay var. Onunla da ilgili çok kısacık, küçücük bilgiler edinelim. Evet, hazırsak Evet çocuklar, gölge nasıl oluşuyor? İzlemeye hazır mıyız? Evet, bakalım bir deneyle görelim gölge nasıl oluşuyormuş. Evet çocuklar, ışık önüne doğru giderken bu önündeki kutuya çarpıyor ve bu önündeki kutu ışığın onun arka tarafına geçmesine engel oluyor ve bu kutunun gölgesi oluşmuş oluyor. Bakın hafif bir karartı var. Buna gölge deniliyor. Kutuyu çektiğim zaman hiçbir gölge yok. Direkt ışığı yansıtabiliyor. Ama önüne getirdiğim zaman evet, bu kutunun ışığın tam önünde olması ışığın arka tarafa geçmesine engel oluyor ve bu kutunun önündeki nesne her neyse onun arkasında hafif karartı oluşuyor ve gölgesini oluşturmuş oluyor. Evet, çekiyorum. Elimi koyuyorum. Bakın elimin gölgesi. Makasım var. Makasımı koyuyorum ve makasımın gölgesi. Işık önüne gelen nesne onun arka tarafa geçmesine engel oluyor ve gölgesinin oluşmasına engel oluyor. Ama onun önünde hiçbir şey yoksa direkt her tarafa yansıtabiliyor. Tekrar kutumu koyuyorum ve bu kutu ışığın arkaya geçmesine engel oldukça gölgesini oluşturuyor. Işığın yönüne göre gölgenin yönü de değişiyor çocuklar. Evet, ışığımı bu tarafa doğru getiriyorum. Bu taraftan geldiği için gölge bu tarafa doğru görünüyor. Bu tarafa doğru getiriyorum ve gölge buradan geldi, ışık buradan geldiği için gölgesi de bu tarafında oluyor. Işığın yönüne doğru gölge değişiyor. Tam tepesinden tuttuğum zaman da gölge alt tarafında kalıyor. Evet, gölgeyi takip edebiliyor musunuz? Işığın yönü değiştikçe gölgenin de yönü değişiyor. Evet çocuklar, lamba neydi? Yapay bir ışık kaynağıydı değil mi? İnsanlar tarafından yapılan bir ışık kaynağıydı. Peki doğal bir ışık kaynağı, en büyük ışık kaynağımız neydi? Güneş. O da gündüz günümüzü aydınlatıyor. Dışarıya çıktığımızda dikkat edin, güneş ışınlarının geldiği yöne doğru her yerde gölgelerimiz oluşabiliyor. Kimi zaman önümüzde, kimi zaman arkamızda, kimi zaman yanımızda. Bu güneşin önündeki durduğumuz yöne göre değişiklik gösterebiliyor. Bir sokaktaki bir banka da baktığınız zaman bankın da gölgesi yansıyor. Çünkü güneş ışını direkt banka vurduğu zaman diğer tarafına ışığın geçmesine engel oluyor ve gölgesini oluşturuyor. Sokak lambaları, dışarıda gördüğümüz her şey için geçerli oluyor bu.
Çocuklar, akşam karanlık ortamda bu yapay aydınlatma aracının, lambanın bizi aydınlattığı gibi, gölgeyi oluşturduğu gibi aynı zamanda en büyük ışık kaynağımız neydi? Güneşti, değil mi? Gündüzleri güneş olduğu zaman dışarıya çıktığımızda güneşin ışınlarının geldiği yöne doğru yine gölgelerin oluştuğunu görebiliriz. Hem bizim gölgelerimiz hem etraftaki nesnelerin gölgelerinin de nasıl oluştuğunu görebiliriz. Gölge deneyimizi beğendiniz mi çocuklar? Evet, siz de bir masa lambasıyla akşam karanlıkta evinizde bunu yapabilirsiniz. Veya gündüz gün ışığında, güneş ışınlarında kendi gölgenizin gittiği yönü takip ederek de deneyebilirsiniz. Evet, şimdi bir de ışığın kırılması olayı var. Işığın kırılması nedir? Bununla ilgili bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Işığın farklı yoğunluktaki ortamlara girişi sırasında hızını ve yönünü değiştirmesine ışığın kırılması deniyor çocuklar. Evet, şimdi burada boş bir kavanozum var. Arkasında, hemen arkasında ok işaretlerim var. Yukarıdaki ok işareti karşı yöne bakıyor. Aşağıdaki ok işareti bana doğru bakıyor. Şimdi bu suyu boş kavanoza dökerek bu ışığın kırılmasını ve yön değiştirmesini sağlayabilecek miyiz? Bir bakalım nasıl olacak. Evet, alttaki oku takip edelim. Yön değiştirdi mi? Evet, bana doğru bakan ok şimdi karşıya doğru bakıyor, öyle değil mi? Üstteki ok hala aynı duruyor. Devam edelim. Üstteki ok da yönünü değiştirdi. Karşı yöne bakan ok şimdi bana doğru bakıyor. Evet, burada bir satranç tahtası kare şeklinde. Bakalım. Arkasında bakın normaldeki şekli bu. Işığın kırılmasıyla nasıl hale geliyor. Çocuklar, bir de çatalla denemek istiyorum. Evet, çatalımın suyun içine girmeden önceki boyutuna bakalım. Değişkenlik gösterecek mi? Sanki biraz büyüdü, değil mi? Evet. Bu ışığın kırılmasıyla tabii ki büyümedi ama daha büyük gözüktü bize. Çıkarıyorum. Boyutuna bakalım, ucuna. Suyun içine girdiği zaman daha büyük görünüyor. Evet, bu ışığın kırılması sayesinde görünümünü bize farklı yansıtıyor. Sizler de evde yapıp deneyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.